Eğer mantar varsa mantarın teşhisi de yok. Ne zaman anlaşılır? Kişinin defacesi sümüksü geliyorsa, sümüksü bir defaceti varsa bağırsaklarında mantar var demektir. Bu da çok geç kalınır. Dördüncü devrede olduğu zaman teşhis edilebilir. Birinci, ikinci, üçüncü devrede mantarın teşhisi yok. Ama belirtiler var. Kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, omuz, sırt, bel, baş ağrıları yapar. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak vesaire vesaire varsa mantar var demek. Veya kişi sabah kalktığında bir bardak suya tükürürse, tükürük çöktüğünü görürse onda mantar vardır. Veya dilinin üzerinde beyazımsı bir tabaka veya sarımsı veya kahverengimsi bir tabaka varsa mantar vardır. Mantarı yok etmek için ne kullanmak gerekir? Yeni Zelanda'da yetişen bir bitki var. Horopito. Biz onunla ilgili çok güzel bir çalışma yaptık. Formül geliştirdik. Yeni Zelanda'dan sonra dünyada ikinci olarak bunu biz ürettik. Mantara karşı. Onunla da özel bir form. Yani bildi, bilebilirsek mantar mı tetikliyor rahatsızlığı, virüs mü? Bildiğimiz zaman iyileştirebiliriz. Problem yok. Kronik yorgunluk sendromu da tedavi etmek hı hı. mümkün. Önemli olan rahatsızlığı tetikleyen faktör ne? Onu bilebilirsek problem yok.